2022 bayram ikramiyesi ne zaman yatacak? Emeklilerin bayram ikramiyesi ne kadar, kaç lira oldu? Ramazan ayının başlaması ile beraber ikramiye konusu gündeme geliyor. Geçen yıl 1100 lira olan ikramiye 2022 bayram ikramiyesi ne kadar olacağı vatandaşlar tarafından merak ediliyor. 2022 bayram ikramiyesi ne zaman yatacak ve bayram ikramiyesini kimler alıyor araştırılıyor. Ramazan bayramı öncesi verilen bayram ikramiyeleri bu sene ne zaman verileceği gündeme geliyor. 2022 Ramazan Bayramı 2 Mayıs'ta başlıyor. Bilindiği üzere ikramiyeler bayram öncesi veriliyor. 2021 senesinde 1000 lira olan ikramiye bu sene ne kadar olacağı merak ediliyor. Zam beklenen bayram ikramiyelerine henüz net bir açıklama gelmemişti fakat Erdoğan bugünkü konuşmasında 2500 TL olacağını duyurdu. Erdoğan açıklamasında emeklimizi üzmeyeceğiz, onların hep yanında olduk ve bu bayramda yanında olacağız dedi. En yeni gelişmelerden anında haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.